Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Ender Bey merhaba. Bugün sizin için buradayız. Kadıköy'deyiz. Derya Hanım'ın sizin için hazırlamış olduğu sürpriz bir hediyesi var. Dilerseniz buyurun birlikte izleyelim. İyi seyirler.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Doğum günün kutlu olsun Ender.
Derya seni çok seviyor. İyi ki doğdun Ender.
Derya ile beraber nice mutlu yıllara.
Ender kimdir?
Ender aşktır.
Sevgidir.
Mutluluktur.
Paylaşmaktır.
Beraber uyanılan sabahtır.
Doğan güneştir.
Bir ömrü beraber geçirmektir.
İyi günde kötü günde beraber yaşayın ve yaşlanın.
Sen benim yaradandan ötürü yaratılanı sevişim.
Bir adım gelene on adım gidişim.
Ve her şeyi olduğu gibi kabul edişimsin.
Sen benim bugünüme şükür, yarınıma dua edişimsin.
Azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişim.
Ve kapanmayan avuç içimsin.
Ender, Derya. Seni çok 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 seviyor.
Happy birthday!
İyi ki doğdun Ender.
Derya seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun Ender. Derya seni çok seviyor.
Bana gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Sevmek bakmak değil, görmekse eğer.
Sevmek yanındayken başını omzuna koyabilmekse eğer.
Sevmek yanındayken yalnızlığı unutmaksa eğer.
Sevmek seninleyken yere daha sağlam basabilmekse eğer. Sevmek hayallerine seni sokabilmekse eğer.
Sevmek her an seni düşünmekse eğer.
Sevmek yokluğunda seninleymiş gibi hissetmekse eğer.
Sevmek sevdiğini çığlık çığlığa söylemekse eğer.
Ender.
Derya. Seni her şeyden çok seviyor.
Doğum günün kutlu olsun Ender.
Derya seni çok seviyor. İyi ki doğdun Ender. Derya seni çok seviyor.
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarine, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarine.